Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşan topluyoruz.
Kaçıncı kez? Tavşan gördüm!
Tavşan takıntılı da arkadaşımız, o yüzden bir tık bağırdı. Bir tık yani. Bir tık yani arkadaşlar.
Çok
Aa, gördüm arkadaşlar.
tavşan! Tavşan, tavşan, tavşan. 118 oldu. Ben rekor kırıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere orada. O inşallah ben gelene kadar kaçmaz. Kaçtığı yer.
Tavşan gördüm! Tavşan. Gel gerizekalı tavşanım. Gel biliyorsun tavşanım benim. Best friend'im gibi olma. Benim kankam gibi olma, tamam mı?
Arkadaşlar gerizekalı herhalde bu.
Bak aynı kendinden bahsediyor ya. Kendini anlatmayı çok iyi biliyor. Yine buldum. Yine tavşan buldum.
Ben tavşanları çok severim. O yüzden tavşanları ezerim. Şaka şaka. Böyle bir şey olmaz.
Neyse kanka, artık birbirimizde ikimiz de gerizekalı demeyeceğiz.
Emin misin gerizekalı?
Demeyeceğine söz ver, ben de söz vereceğim.
Söz.
Söz.
Emin misin gerizekalı? Sana mı dedim lan?
Kanka.
Uçma time.
Ben yine tavşan buldum.
Ben uçarak buluyorum.
121. oldu.
Arkadaşım sen çünkü arıyorsun.
Sen aramayıp oturuyor musun?
Ben etrafa bakıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, bakıyorum diye.
Sana bir ipucu vereyim mi?
Heh.
Bana hep şey evlerin kısmında çıkıyor. Bak burada da gördüm. Evlerin yanına git.
Yok orada beni.
Yine buldum ben evlerin yanında.
Bana ne?
Sen bulabilirsin. Bir tane daha tavşan buldum.
Arkadaşım.
122 oldu.
Sen çünkü yapıyorsun. Ben hiç yapmadım hayatımda.
Ben 4 tane toplamıştım ama 32 taneydi.
Arkadaşlar durun bir dakika. Hı hı. Oha Lara. Senin arkadaşın birinci.
Oha.
200 taneyle.
Tamam. Oha. Neredesiniz tavşikler?
Neredesin küçük kız? Seni göremiyorum.
Görme zaten. <laughs> Görme zaten canım benim.
Aha buldum, bir tane kapçuk ağzı buldum.
Ben de bir tane kapçuk ağzı buldum.
<laughs>
<laughs> Orada bekliyor böyle kapçuk ağzı. Hem de altın renkli.
Bu arada verecek bayağı hem de.
10 tane verecek. Tam 133 oldu. Eylül sen de oynasana.
<laughs> Arkadaşlar ben bu videoyu değiştiriyorum.
Oldu canım, başka isteğin.
Sıkıldım. Hadi takas yapmaya gidiyoruz.
Dur ben bir tane daha tavşan gördüm. Ben tavşan gördüm. Tavşan!
Arkadaşlar tavşan takıntısı da.
134 oldu. Rekor kırmaya çalışıyorum. Yoksa o kadar da takıntılı değil. Tavşan! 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 Gel bir. Gel tavuk. Kapçık ağızlı.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Beğenmedim.
135 tane kapçık ağzı var benim.
Hı?
Evet. Senin kaç tane kapçık ağzı var?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum, öylesine sordum. Merak ettim.
Söylemem.
Neden?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben takas yapmaktan vazgeçtim.
Yani benim gerizekalı kankam benim.
Arkadaşlar ama ben de kapçuk ağzı yok. Ben ne yapayım?
Ben de kapçık ağzı dolu. Dur bir tane daha kapçık ağzı yakaladım. Sende kaç tane var?
Ben yakalıyorum, gidiyorlar, kaçıyorlar. Şu anda iki şahısı gördüm.
Kapçık ağzı gördüm. Gel kapçık ağzı.
Ya elinde altın olmayan bir tane veriyor bana.
136 tane.
Ağlarım. Vallahi.
Sen kaç tane yapsın tabloda öğrenebilirim ki.
Ben sonuncuyum.
Yo, sonunda da değilsin. Sen benim dünyamda yoksun.
<laughs>
Kanka gelsen beraber video çekeceğiz. Neden? Ben gelirim.
Hı?
Hiç sorun yok. Tavşan var! Tavşan var! Tam tavşan varken sana ışınlandım biliyor musun? Altın reklamda. Altın tavşan varken sana ışınlandım. Gerizekalı! Sen çok kötü bir kankasın.
Arkadaşlar bay bay.
Aa, teyze.
Arkadaşlar bu kız gerizekalı.
Ya.
Ha yani gerizekalı değil de deli yani.
Sen değilsin sen. Aynı kendinden bahsediyor arkadaşlar. Aynı kendinden. Aynı.
Bir şey diyeceğim, bende hiç tavşan yok ki.
Ben de yine tavşan gördüm. Gel. 137 oldu.
Olabilir. Evet. Arkadaşlar ben kutu açmamıştım. Kutu açalım mı?
Oha, iki tane aynı anda gördüm.
Ne yapayım? Of. Ya bunu izleyip geliyorum hemen. Evet, döndürdük.
Kapçuk ağzı.
Zaten ne sandın ki yani?
Dur, kapçuk ağzı buldum.
Bunu hemen açıp geliyorum.
Burada kapçuk ağzı.
Evet açtım.
Aa, yanında da kapçuk ağzı var. Dur, yanındakini alamıyorum ki.
Arkadaşlar bu ne Allah aşkına, iğrenç bir şey geldi bana.
Kanka yanındakini niye alamıyor?
Ya.
<laughs> Evcil hayvan. Evcil hayvanın da tavşan sayılmıyor ama.
Hı hı.
Gel buraya gerizekalı kanka. Deri kanka. Deriş kankam, deriş.
Ben herhangi bir yere çıkıp girince hemen çıkıyor bu arada.
Tavşan. Kapçuk ağızlı. Kapçuk ağzı buldum. 141 tane oldu. 141 adet kapçuk ağzım var. Kapçuk ağızlar. Neredesiniz?
Arkadaşlar şu an yanımda bir tane sinek var. Şurada geziyor.
Oh inşallah. İnşallah senin yer yemek olarak. Akşam yemeğinde inşallah sen varsındır.
Arkadaşım.
<laughs>
Benden ne istiyorsunuz?
Canını istiyorum. Verecek misin?
Hı. Gerekirse veririm. 3, 2, bombastik saydan.
Dur, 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 dur. Tavşan geldi.
Arkadaşlar vallahi deli bu ya. Allah belamı versin, deli ya bu.
Kapçuk ağzı.
Arkadaşlar bir daha bununla video gelmesini istiyorsanız bak en az 100 abone, ay 100 like olacak. En az. Çünkü ben bununla video çekmek istemiyorum arkadaşım.
Arkadaşlar biz bunları ne zaman buluşursak <laughs> evde sabaha kadar ne oynuyoruz?
Aha kapçuk ağzı.
Onun videosu gelsin mi? Lanetli bebek.
Arkadaşlar PKX'de lanetli bebek videosu istiyorsanız
Lanetli bebek oyununu bilen var mı acaba? Bilemezler ki biz yaptık.
<laughs> İşte öyle arkadaşlar.
Kapçuk ağızlar neredesiniz? Size akşam yemeği yemek istiyorum.
Arkadaşlar bu kadar tipsiz bir şey görmedim ya.
Saat kaçtı? Aynı kendinden bahsediyorsun.
Yo. Senden bahsediyorum.
Aynı kendinden bahsediyorsun.
Tamam. Arkadaşlar biri bize istek attı, hemen bir bakalım.
Takas yapmıyoruz.
Takas yapıyorum şu anda. <laughs>
Geri zekalı. Kapçuk ağzı. Kapçuk ağzı topluyoruz hepsi.
Eğer ben sevmediğim çıkarsa direkt çıkacağım.
İsmi ne takas yaptığın kişinin?
Mert Gültaş.
Mert Gültaş. Kedi ver, köpek ver.
Tavşan gördüm. Çok az verdim değil mi?
Hayır, hayatta vermem bu arada. Bu benim en sevdiğim evcil hayvanım.
Hangisi senin en sevdiğin hayvan?
Arkadaşlar ben bunu tabii ki de vermem. Red Dead. Oha altın vallahi gördüm ya. Bu kadar iyi kalpli insan göremezsin hayatında. Onu gömüyor. <laughs> Oha yine altın.
Ben
Bu arada ben 91 oldum. 50 bilmem kaçta.
Ben 140, 150 falan oldum. 144 oldum. Ağaca çıktım. Ağaçta yüzüyorum. <laughs> Ağaçtan düştüm.
Arkadaşlar bak. Bir altın olmayan tavşan bize 1 TL vermese.
Heh. Çok tatlısın kapçuk ağızlar. Onlar altın kapçuk ağızlar istiyorum.
Şuradan atlayınca şimdi yenilenecek, iyi izleyin, tamam mı? Karşıya geçeceğim. Vallahi karşıya geçtim ama geçmedim.
Geçtim mi?
Geçerdim. Geçerdim bu arada ama geçmedim.
Heh, kapçuk ağzı buldum. Gel kapçuk ağzı kapalım. <laughs> 145 tane kapçuk ağzım var. Hepsini de akşam yemeğinde pişireceğim.
Akşam yemeğinde pişireceksin.
<laughs> Kapçuk ağzı.
Arkadaşlar sana ne diyecek?
<laughs> Bilmiyorum diyeceğim.
Hayvanlara acımıyor mu diyeceksin. Ama cidden lan bu kadar acımasız olma.
<laughs>
Sonra görürsün sana acımasızlığı. Lan ne yaptım lan ben?
Neredesin? Kızım.
Arkadaşım ta bak 100 olunca oha bir şey
Tavşan
var mı?
Çok güzel yerlere gidiyorsun kanka. Senin yanına gittim diye 100 tane tavşan geldi bana. Tavşanlar saldırdı. Kapçuk ağzım benim. Çirkin kafalım benim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Dur ben üstümü değiştireceğim.
Ya senin üstüne var ya.
Ben...
Tavşan işesin.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey yaptım galiba.
Kanki. Kapçuk ağzı kanki.
Tövbe estağfirullah.
Kendi videomda hiç bu kadar bağırmamıştım.
Aha arkadaşlar gördünüz mü?
Kapçuk ağızlı. 147 oldu. Kanka benim üstüm her şeyden önemlidir, anlıyorsun değil mi?
İyi.
Dur hemen kıyafetimi değiştirmem lazım kanka. Her gün.
Senin için tek önemli şey bu oyun.
<laughs> Evet. Hayır. Hayır. Bu oyunu o bana gösterdi bu arada.
Aa. Evet doğrudur ama bana ne arkadaşım, pişman. Aa burada yer varmış. Zıplama.
Şarjım %1.
Oo.
Ben burada videoyu bitireceğim. Zorundayım.
Bay bay.
Kanka şarj getir. Şarjım yok.
Hayır, benimki kaç? Benim şarjım 22 arkadaşlar.
Benim %1.
Bana ne? Uf.
Gerizekalı kankam yüzünden.
Evet arkadaşlar, bu yanımdaki deli oyundan çıktığı için ben de çıkıyorum.
Çıkmadım.
Ve çıkma şeyi nerede oldu?
Arkadaşlar bay bay.
Ha, evet. Bay bay.